Hepimize vazifeler düşüyor. Ben şimdi küçük bir hikâye anlatacağım. Düşünme süresi, sonra söz sizde. Sorularınız ve ilaveleriniz için. Fabrikatörün birisi güzel bir ihale kapmış. Narenciye fabrikası, gitmiş banka oturmuş sahil kenarında. Seyrederken yanında bir adam oturmuş bankın üzerinde rahat rahat duruyor. Demiş ki sen ne yapıyorsun burada? Yatıyorum işte demiş ya. Al demiş şu 1000 lirayı, bugün keyfim yerinde. Ne demiş, ne yapacağım bu 1000 lirayı? Al 1000 lirayı, git kendine limon al. Demiş, o limonları sat, kendine limon arabası al. Sonra o limon arabası sat, biraz daha para kazan. Sonra git kendine bir manav aç. Sonra o manav arabasını büyüt. Sonra kendine narenciye fabrikası kur. Sonra demiş çok büyük zengin olursun, adamların olur demiş. Yan gelip yatarsın. Adam düşünmüş taşımış. Abi demiş ben zaten yan gelip yatıyorum. Ne gerek var o kadar çalışmaya? Şimdi arkadaşlar bu çok önemli. Bir gün bir derviş müridiyle birlikte yolda gidiyorlar. Bu sizin için önemli arkadaşlar. Yolda gidiyorlar. Yolda bir yaralı kuş görüyorlar. Yaralı kuş hemen talebe diyor ki ya acaba bu kuş burada nasıl rızıklanıyor? Nasıl burada yaşıyor? O arada bir başka kuşun ağzında solucanla oraya geldiğini görüyor. Ve o solucanı diğer yaralı kuşun gagasına bırakıp ayrılıyor. Talebenin hemen mürşidine dediği şu. Hocam bundan sonra ben sadece Allah'ı zikredeceğim. Çünkü Allah yarattığı hiçbir kulunu yalnız bırakmaz, aç bırakmaz. Evladım diyor, doğru, doğru ama keşke o solucan getiren kuş olmayı murad etseydin. O da bir kuştu. Evet, siz İmam Hatipli olarak arkadaşlar, siz İmam Hatipli olarak yaralı kuş olamazsınız. Olmaya hakkınız yok. Siz her zaman bu topluma solucan getiren verimli kuş olacaksınız.